yedinci sınıf kütle ve ağırlık sorusu. Farklı gezegenlerde A ve B aletleriyle bir cismin kütlesi ve ağırlığı ölçülerek aşağıdaki grafikler elde ediliyor. Kütle ile ilgili şunu bilmemiz gerekiyor. Konuma göre değişmez. Yani ne demek bu? Kütle her yerde aynıdır. Her iki gezegende de kütlemizin eşit olması gerekiyor. Ağırlık ise konuma göre değişir. Konuma göre değişmesinin sebebi ne? Şu arkadaşlar. Ağırlığın tanımı kütleye etki eden çekim kuvveti. Çekim kuvveti değiştiğinde ağırlık bizim için artacaktır. Gezegenin e, büyüklüğü arttıkça, gezegenin büyüklüğü arttıkça çekim kuvveti de artar. A aletiyle ölçülen, yapılan ölçümde K ve L K ve L gezegenlerinde cismin değeri aynı çıkmış. Yani değer değişmemiş. O zaman ben burada kütleyi ölçmüş olabilirim. Kütleyi neyle ölçerim? Kütleyi eşit kollu terazi ile ölçerim. A aleti eşit kollu terazi olabilir. B aletiyle yapılan ölçümde ise L'deki değer K'daki değerden daha büyük olmuş. Yani burası ağırlık olabilir. Ağırlık ölçülmüş olabilir. Yapılan ölçüm yapılan alet ise dinamometredir. L gezegeninde ağırlık daha fazlaysa burada uygulanan kütle çekim kuvveti çekim kuvveti L'de K'dakine göre daha fazladır. Şimdi grafikler incelendiğinde A aleti dinamometredir. Bu doğrudur arkadaşlar. Çünkü ağırlık ölçtük. Pardon, B aleti dinamometredir. A aleti değişmeyen madde miktarını ölçmüştür. Değişmeyen madde miktarı demek kütle demek. Burası doğrudur yine. K gezegeninin kütle çekim kuvveti L'den daha büyüktür diyor. L'deki ağırlık K'dan büyük olduğu için, L'deki ağırlık K'dan büyük olduğu için çekim kuvveti L'de daha fazladır. Yani bunun tam tersi olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız B seçeneği olacak idi.